Baksana bayağı trenin dibi ya.
<laughs> Benim 16 jantı Ümit bisiklet bundan hızlı. Bir şey diyeyim mi? Size çok ilginç bir muhabbet anlatacağım. Ben bunu harbiden düşünüyorum. Ülkenin cehenneme dönüp ekonominin falan yarrağı yemesi, ülkenin genç nüfusunun mizahını ve bence zekasını acayip arttırdı. Ben bunu ciddi düşünüyorum. Yani acayip <laughs> herkes amına koyayım. Lan?
Ne oldu?
Kim var afişte? Ananı sikeyim. Oğlum bu bir sinyal
Kim ya?
Aday olacak ya.
olmasın ya.
Hayır.
Vallahi aday olacak.
Aday olmasın.
15. yazıyor dayı.
Aday olacak.
15.
15. demiyor. 15.
15.
Türkçe olimpiyatları. <laughs> Türkçe olimpiyatları diyor. 1 lirası sizde var mı? Yoksa ben adayım, haberiniz olsun. Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Gandhi.
Şey-